Hepinize merhaba arkadaşlar, Vüsal TPC'ye hoş geldiniz. Bu kanalda duyuru yapıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Discord'dayız. Her zaman olduğu gibi Discord duyuru yapmaya devam ediyorum. İleride bundan sonra Roblox'a geçeceğim. Çünkü çok fazla Discord duyuru yapmam başlıyor. Çünkü biliyorsunuz Discord sunucum açıldı. Bunu gaza getirmek için katılmayı unutmayın. Yedek hesapla dikkat etsin. Profil fotoğraf olmayana dikkat etsin. Güvenlik kısmına gidin. Bakın, yeni hesap açanlara profil fotoğraf olmayana dikkat. Burada bahsetmiş Samet abimiz. Demiş ki yeni hesap açanlara ve profil fotoğraf olmayanlara ceza rol verilir. Peki neden? Çünkü bu tarz bot hesaplara cezalı verilir. Ne demek biliyor musunuz? Bot hesapla geliyorlar. Reklam vesaire yapıyor. Bunları da korumak için cezalı rol alıyorlar. Ceza rol aldığınızda profil resim olana ve hesabınız en az 14 günden yüksek olmak zorunda. Yani 14 gün hesap yüksekse ve profil fotoğrafınız varsa kaldırılıyor. Yoksa bunlar gibi mesela benim yedek hesabımda ceza rol olayı oldu. Bu da yedek hesabım. Görmüş olduğunuz gibi ceza rol veriyor. Yakın zamanda arkadaşlar kullanıcı ad filtre sistemi gelecek. Onu da aynı şey dahil olacak. Merak etmeyin ceza rolde olanlar. Kullanıcı ad sistemi de dahil olacak. Yakında haberiniz olsun. Profil fotoğraf olması zorunda da arkadaşlar. Çünkü boş profil fotoğrafımız varsa ceza rollar, yani hani şu az önce ismini düzelttirmiştim ya. Onda da ceza rol dahil edilir. Profil fotoğraf olana kadar ceza rol hala kalacaktır. Yani hala kalacak. Kaçamayacaksınız. Profil fotoğraflar olduktan ve hesabınızın yaşı 14 günden sonra cezalı rol otomatik kaldıracaktır. Yani bu demek ki 14 günden sonra cezalı otomatik kalkıyor. Ondan sonra sohbet kanalında yazabilirsiniz. Bu kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın.